Merhaba, ben Asya Ada Sarıçiçek. Ali İhsan Dayıoğlugil İlkokulu dört C sınıfı öğrencisiyim. Şimdi sizlere zevkle yapmış olduğum projemi sunacağım. Projemin ismi Temiz Enerji Stadyumu. Projemin amacı ise merdivenden çıkan insanların vücut ağırlıklarının hareket enerjisinden yararlanarak elektrik enerjisi üretmek. Ve bu temiz enerji kaynağını stadyum gibi toplu yaşam alanlarında enerji olarak kullanma, enerji olarak kullanmak. Kullandığım materyaller: karton, ampul duş sistemi, piller ve anahtar. Metal pipet, sağlamlık açısından daha güzel olur diye. A dört kağıdı, renkli A dört kağıdı, simli ve yeşil eva kağıdı. Bu proje geliştirilerek stadyum, spor salonu, alışveriş merkezi gibi toplu yaşam alanlarında temiz enerji kaynağı olarak kullanılabilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.